kapı yüksek sesle hoyluyordu. Güzellik çantayı odada aradım ve Komodi'nin yanında buldum. Annemin onu eski bir çarşafla örtmeye çalıştığını fark ettim. Parmak uçlarımda çantaya yaklaştım. Açmaya çalıştım. Ama kilitliydi. Ben de çantayı aldım ve sessizle çıkmak üzereyken aynı anda hapşırıp oturdum. <laughs> Gülmeyin işte ya. Herkesin başına gelebilir. Kısaca o küçük kürültü annemi uyandırdı. Ama ben zaten yüzleşmeye hazırdım. Onun yalanlarından bıkmıştım artık. Merhaba. Ben İstanbul'un güneyinde sakin bir köyden Sedef. Annemle birlikte yaşıyordum ama çoğunlukla bir kızı olduğunu unutuyordu. Anne, otobüsü kaçırdım. Beni okula bırakabilir misin? Yürüsene. Biraz egzersiz yapmış olursun. Zaten işe geç kaldım. Daha ne olduğunu anlamadan annem arabasını atlayıp gitti. Ah! Her seferinde aynı hikaye. Annemin benim için hiç vakti yoktu. Ne kadar yalvarsam da hiçbir yarışmama veya veli toplantıma gelmezdi. Daha kötüsü sık sık günlerce ortadan kaybolup beni yaşlı komşumuz Kemal amcaya bırakırdı. Mesela bir keresinde ulusal bilim olimpiyatlarına seçilmiştim. Annem ilk sırada beni alkışlayacağına söz verdi ama tam çıkmadan önce bombayı patlattı. Tatlım, acil bir işim çıktı. Hemen gitmem gerek. Bilim olimpiyatımdan önemli ne olabilir? Aylardır hazırlandığımı biliyorsun. Ben yanında olmasam da dualarımı seninle tatlım. İşte çantan. Kemal amcadan rica ettim. Kemal amcaya gitmeyeceğim. Şu işi erteleyemez misin? Üzgünüm tatlım bu acil bir iş. Sence olarak ne iş yapıyorsun? Nasıl aptal bir iş? Tek kızını günlerce bırakmana sebep oluyor. Sedef zamanı geldiğinde sana her şeyi anlatacağımı söz veriyorum. Ve işte böylece annem gitmişti benimle geçirmediği zamanı telafi etmek için her zamanki gibi onlarca hediyeyle dönecek de eminim. Ama onun bahanelerinden çok sıkılmıştım artık. Çantamı kaptım ve bir daha dönmemeye yemin ederek öfkeyle Kemal amcanın çiftliğine yürüdüm. Eminim Kemal amca rica etsem beni evlat edinirdi. Edin. Ama daha çiftliğe girer girmez bir dala takıldım ve bir yığının içine düştüm. Yoksa bu koyun pisliği mi? İğrenç. Ayağa kalkmaya çalışırken yemin ederim o saf koyunların bana güldüğünü duydum. Bu ne cüret? Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Sedef, kızım yine hayvanlarla mı konuşuyorsun? Evet, çünkü insanlar benimle pek takılmayı sevmiyor. Saçmalama, ben senin arkadaşlığını seviyorum. İneklerim, koyunlarım ve tavuklarım da öyle. O yüzden buraya gelmeyi seviyorum Kemal amca. Annem yine gitti. Benim olimpiyatıma geleceğini söz vermişti. Biliyorum tatlım ama annenin yoğun bir iş temposu var. İş sadece bir bahane. Beni hiç umursamıyor. İçim burkuluştu bunları söylerken. Saçma ol ama annen seni çok seviyor. Tabii kesin öyledir. Bu yüzden mi köy denen bu çöplükte günlerce beni yalnız bırakıyor. Zaten tek bir çocuğa bile zaman ayıramayan birisi nasıl anne olabilir? Bazen... Bazen evlatlık olduğunu düşünüyorum. Sesim titredi ve Kemal amca bana endişeyle baktı. Gözyaşlarımı görmeden temizlenmek için oradan kaçtım. Doğrusu annemin yokluğu beni genelde pek rahatsız etmezdi. Çünkü kendimi dersen ya da Kemal amcanın hayvanlarıyla oyalanmaya verirdim. Ama bazen kendimi gerçekten yalnız hissederdim. Mesela bugün tüm olimpiyat katılımcılarının aileleri salondaydı. Benimkiler hariç. Neyse, olimpiyatta çok iyi iş çıkardım. Birinci oldum ve ödülümü boş bir eve getirdim. Annemin odasına gittim ve ödülümü baş ucuna koydum. Kendimi çok kötü hissederek tam çıkmak üzereydim ki ayağım halıya takıldı ve yüzüstü yere düştüm. İşte tam o anda gözüm yatağın altındaki bir şeye takıldı. Bir kutuydu. Tuhaf şeylerle dolu. Bu bir peruk gibi duruyor. Peki bu ne? Bir sincap kuyruğu mu yoksa bıyık mı? Hmm, kesinlikle bıyık. Ve uy, kim böyle gözü takar ki? Kutuda ayrıca mor bir tulum, garip bir şapka ve puantiyeli bir atkı da vardı. Annem bir keresinde üniversitede tiyatro kulübü başkanı olduğunu söylemişti. Demek bunlar ona aitti. Her şeyi kutuya geri koymak üzereydim ki aklıma bir fikir geldi. Neden bunları giyip nasıl göründüğüme bakmıyorum ki? Eğlenceli olur değil mi? Her şeyi üzerime geçirdim ve aynadaki yansımama kıkır derken yüksek bir, şey bir çığlık duydum. Bu hizmetçinizdi. Hey korkuttun beni. Ayrıca neden hayal gibi bakıyorsun öyle? Sen, sen kimsin? Benim Sedef Çapşal şey. Sedef Hanım siz... Tıpkı ona benziyorsunuz. Kime benziyorum? Hizmetçi aceleyle oturma odasına koştu ve televizyonu açtı. Ekrandaki haberleri görünce çok oldum. Bu adam birkaç bankayı soydu ve şu anda İstanbul'da olduğu söyleniyor. Bölgedeki tüm polisler alarma geçti. Aman Allah'ım şaka gibi. Resimdeki adam gerçekten bana benziyordu. Dur aslında ben ona benziyordum. Kalbimizle çarparken hemen peruğu ve bıyığı çıkardım. Bu şeyler annemin yatağının altında ne arıyordu ve neden hırsızın kılığı benimkiyle aynıydı? Acaba polisin aradığı hırsız annem miydi? Birden her şey anlam kazanmaya başladı. Neden annem bana gizli işinden hiç bahsetmedi? Neden aniden günlerce ortadan kayboldu? Ve neden her döndüğünde bana pahalı hediyeler getiriyordu? Bir suçlunun kızı olma düşüncesi midemi bulandırıyordu. Hemen annemi aradım ama tabii ki telefonu kapalıydı. Bu yüzden onu beklemekten başka seçeneğim yoktu. Birkaç gün sonra döndüğünde tuhaf şekilde çok mutluydu. Bak sana ne aldım Sedef. Yepyeni bir iPad'li bu sınırlı üretim saat. Sadece aptal bir saat et, sıradan bir iPad mi? En azından bir sefer bekliyordum. Ne? Bir bardını mı çayını. kaçırdın? Aa, şimdilik yapma şimdi. Birkaç banka soyduktan sonra rahatça Ferrari alabilirsin. Sen kafayı mı yedin Sedef? Ne diyorsun sen? Kes şu tiyatro yani. Artık beni kandıramazsın. Annemin odasına koşup o kutuyu çıkardım. Annem bir an için şaşkına döndü. Sonra da gülmeye başladı. <laughs> Az Sedef, çok komiksin ya. Şaka yapmıyorum anne. Sırın ortaya çıktı. Bankaları soyan sensin biliyorum. Şimdi polisi arıyorum. Telefonu elime aldım ama annem hemen elimden kaptı. Nasıl böyle bir şey yapabileceğimi düşünsün? Çok Çoklu televizyon izliyorsun sen. Konuyu değiştirme. Gerçekten masumsan bu çanta yatağının altında ne arıyor? Aa, keşke anlatabilsem. Ama şimdilik sadece şunu bil. Ben bu ülkenin kanunlarına saygılı bir vatandaşıyım ve asla yasa dışı bir şey yapmayı aklımdan geçirmem. Tamam mı? Annem olayı yetiştirdi ama onu o kadar kolay bırakmayı niyetim yoktu. Eğer gerçekten bir suçluysa yaptıklarının hesabını vermeliydi. O günden itibaren ne yaptığına dair onu izlemeye başladım. Telefon konuşmalarını gizlice dinledim. Yokken dolabını karıştırdım ve hatta onu gizlice kameraya çektim. Sonra bir gün aradığım ipucunu buldum. Annem iş seyahatlerinden birine tek çantayla gitti ama iki çantayla döndü. O ikinci çantada ne olduğunu mutlaka öğrenmeliydim. Tam o anda annemin hizmetçiye uyuyacağını ve çok acil bir durum olmadıkça rahatsız edilmemesini söylediğini duydum. Aha! Bu çantayı karıştırmak için büyük şansındı. Ama ne yazık ki annem çantayı odasına götürüp yattı. İşte arkadaşlar, bu bizi hikayenin başına getiriyor. Annenin beni o gizemli çantayı çalarken yakaladığı ana. Ne yapıyorsun böyle Sedef? Şey, hiçbir şey. Sadece içinde ne olduğunu görmek istiyorum. Bu seni ilgilendirmez. Bırak şu çantayı ve huzurla uyumama izin ver. İçinde ne olduğunu söyleyene kadar bırakmam. Bu sefer içinde kaçırdığın banknotlar mı var yoksa altın mı? Yeter artık Sedef. Sana suçlu olmadığımı söyledim. O gün, o gün açıkça yatağın altındaki kıyafetleri gördükten sonra buna inanmamı mı bekliyorsun? Annem beni durduramadan çantayı alıp kaçtım. Çantayı elimizin garajına götürdüm ve elime bir çekiç aldım. Çantanın kilidine sertçe vurdum ve hemen kırıldı. Ama içinde gördüğüm şey beni şok etti. İçinde ne banknotlar ne de çalıntı eserler veya mücevherler vardı. Çantada bir üniforma vardı. Çok süslü bir üniforma. Sedef, Arkamı döndüğümde annem ve Kemal amca kapıda duruyordu. Annem çok yorgun görünüyordu. Birden Kemal amca sert bir ifadeyle öne çıktı. Sedef, bu üniforma annenin. Ben hiçbir şey anlamıyorum tatlım. Sanırım sana gerçeği söylemenin zamanı geldi. Sedef, ben gizli bir ajanım. Gördüğün kıyafet, onu o banka soyguncusunun yerine geçmek için kullandım. Onun kılığına girip sahte bir banka soygunu yaptım ve haber yayılınca gerçek hırsız sinirlenip saklandığı yerden çıktı. Dün gece onu yakaladık. Ne? Ama sen neden bana hiç söylemedin? Çünkü yaptığım şey çok gizli. Tatlım, çok düşmanım var. Bu yüzden görevdeyken eve gelmiyorum. Senin güvenliğini riske atamam. Sen benim için çok değerlisin. Annem bana sarıldı. Ben de ona sarıldım. Onun kollarında dünya bir anda mükemmel görünüyordu. Kemal amca öksürüp yemeğin hazır olduğunu hatırlatana dek bir süre öylece durduk. O gece hayatımın en güzel yemeğini en çok sevdiğim iki kişiyle yedim. Bu arada hala annemin gizli bir ajan olduğu gerçeğini sindirmeye çalışıyorum. Sizce de inanılmaz havalı değil mi? Ve biliyor musunuz yakında ben de onun izinden gideceğim.